Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bursa'dan biz ahududu fidanı sipariş ettik. Fidesi. Bunları dikeceğiz. Yaklaşık geleli bunlar bir on beş yirmi günü buldu. Covid on dokuz yakalandığımız için on günlük karantina süremiz oldu. O süre içerisinde biz bunları zaten topraksız şekilde geldi. Sadece kökleri vardı. Suda beklettik. Herhangi bir şey olmadı. Şimdi bunları elli santim arayla tellerin yanına dikeceğiz. Daha sonra bunlar tele dolacak büyüdükçe. Çukurları otuz santim derinliğinde kazacağız. Toplam burada on beş tane fide var. Tanesini on beş liraya aldık. Ahududu fidesi. Bakalım ekmeye çalışacağız. İnşallah tutar. Güzel olur. Şu şekilde ben göstereyim. Hiçbir şekilde yaprakları yok. Budanmış şekilde. Hatta bir tane çıkartayım. Döküp sulayacağız. Zaten e, kışa giriyoruz. Kışa girdiğimiz için de yağmuru zaten var. Hani sulamamıza da pek fazla gerek olmayacak. Kendi kendisine sulanacak. Hatta burada yeşermeye bile başlamış hafiften. Filizlenmeye de başlamış. Görüyor musunuz bilmiyorum. İlk defa bahçemize e, fide ekmeye başlayacağız. Kazmayla kürekle kazarak bitti ve yedi tane buraya ekeceğiz. yedi tane de arka tarafta konteyner var. Oraya ekeceğiz. Buradaki ağaçların arka kısmını o şekilde değerlendireceğiz. yedi tane de oraya ekeceğiz. Daha sonra bu yanlarda çam ekeceğiz. Ee, şuraya birkaç tane meyve ağacı ekeceğiz. Bu şekilde planlamaya başlayacağız, devam edeceğiz. İlk fidemizi ekiyoruz. Gübreye ihtiyaç olmayacak. Çünkü biz burayı telle çevirmeden önce e, bayağı bir inekler dolaşıyordu. Gübreyi bayağı bıraktılar toprağa yani.
Şuradan itibaren on on beş santim daha içeride kalacak. Bunları bu şekilde kapatıyoruz. Daha sonrasında etrafına şu şekilde böyle bir hazne gibi bir şey yapacağız. Su içinde biriksin diye. Arkadaşlar fideleri ektik. on tane buraya ektik. altmış santim arayla. Kök hariç on beş santim daha toprağın altında kalacak şekilde. on beş santim üstten budayacağız. Daha sonrasında can suyunu vereceğiz. Ve bu şekilde bir şey olacak. Şuradan tahmini şöyle aşağı yukarı ortalama on beş santim. Bu kestiğimiz köklerin, daha doğrusu bu uçların suya koyacağım. Bakalım belki kök verir mi diye merak ediyorum. Onu da öyle bir deneyeceğim.